Evet, ne vardı?
Şey kardeş, biz Hakim Bey'i görmek istiyoruz. Lütfen bize izin verin. Acil bir durum. Onu mutlaka görmek zorundayız.
Sizi içeri alamam. Bu akşam özel bir davet var. Davetlerden başka kimseyi alamam.
Ama lütfen bizi anlamaya çalışın. Size yalvarıyorum. Onu görmemiz çok önemli. Aksi halde başımız büyük derde girecek. Lütfen kardeş, bizi kabul edin ve izin verin. Lütfen izin ver kardeş. Bu iyiliği bize yap lütfen.
Bakın, size söyledim, bunu yapmam mümkün değil.
Bayım, sana yalvarıyoruz. Bu acil bir durum. Lütfen izin verin. Üçümüz birden olmasa bile en azından birimiz girelim.
Bana verilen talimat bu hanımlar. Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Başımızın dertte olduğunu görmüyor musun? Yap bir şeyler.
Gerçekten çaresiziz. Yoksa ısrarcı olmazdık.
Tamam, bir saniye. Manohar, buraya gel.
Evet.
Dinle. Bu kadınlar hakimi görmek istiyor. Bak bakalım kendisi müsait.
Ne oldu kardeş? Hakim Bey ne dedi? İçeri girebilir miyiz?
Hakim davetliler arasında yok bayan. Az önce ayrıldığını söylediler.
Ama bu nasıl olur? Ben az önce karısıyla konuştum. Bana burada olduğunu söyledi. Bayım.
Bakın, yapacak bir şey yok. Arkadaşımın söylediğini duydunuz. Hakim Bey gitmiş. Elimden başka bir şey gelmez. Şimdi gidin buradan.
Bayım, lütfen bir kere daha baktırsanız. Belki bir yanlış anlama olmuştur.
Evet lütfen, belki ona yanlış bilgi vermişlerdir.
Dostum, bu senin kız. Delhi'deki değil, Banaras'taki.
Hey sen!
Ne o, beni mi özledin? Bunun için mi geldin? Yoksa başıma bela olmaya devam etmek için mi buradasın? Hakimin önünde beni zor durumda bırakman yetmedi mi? Yoksa bana gün yüzü göstermemeye, hayatı Viplav'a zehir etmeye yeminli misin? Ha?
Kardeş, lütfen sana yalvarıyoruz. İzin verin hakim beyi görelim. Bu gerçekten acil bir durum.
Baksana.
Onu hemen görmek zorundayız. Ne olur.
Bakar mısın? Seni neden içeri alsın ki? Niyetini tahmin edebiliyorum. Beni hakime şikayet etmeye geldin. Bu adam dosyamı kaybetti. Davayı yarım bıraktı gitti. Bizi çok zor bir durumda bıraktı. Asıl sen beni zor durumda bıraktın.
Kimin kimi zor durumda bıraktığını Tanrı biliyor. Her şeyin tek sorumlusu sensin.
Ya bu kim böyle? Sürekli her işe burnunu sokuyor. Seninle konuşmuyorum ki.
Hepimizi perişan ettin. Dilerim mutlu olmuşsundur. Harika bir iş çıkardın. Eminim bunun keyfini sürüyorsundur. Kendini çok mutlu hissediyorsundur.
Evet, çok mutluyum. Çünkü bugün sadece ilk davamı üstlenmekle kalmadım. Onu kazandım. Ek süreyi aldım. Bu kutlama bunun için.
Kutlama. Evet, elbette.
Başarılı olmamı bile sorun ediyorsun. Ama elimden bir şey gelmez. Bu senin sorunun.
Bir parça insan olmayı becerebilsen, başarının ne anlama geldiğini anlayabilirdin. Ama sen böylesin tabii. Başkalarının kaderi senin için mutluluk demek. Bizim o evde...
Aa, kapa çeneni! Senin sorunun ne biliyor musun? İnsanların sadece kusurlarını görüyorsun sen. Yaptıkları hataları. Sen her şeyden önce bu bakışı değiştir. Belki o zaman anlarsın senin için bir şey yapanları. Bu dünyada hiçbir avukat benim bugün yaptığımı yapamazdı. Kanıt olmadığı halde o evi kurtardım ben. Size süre kazandırdım. Ama sen, sen bana söyleniyorsun. Teşekkür edeceğin yer.
Ne var biliyor musun? Ben bunu hep yaşadım. Senin gibi zengin insanlar bizim gibi fakirlerin acılarını asla anlamaz. Bugün olduğu gibi sen başkalarının acılarını anlayacak biri değilsin. Bakışımı değiştireyim öyle mi? Asıl senin bakış değiştirmeye ihtiyacın var. O zaman belki bizi anlama şansın olur.
Tabii, bir sen vicdan sahibisin öyle mi?
Sana göre hepimiz taş kalpliyiz. Düşündüğün buysa eğer sen bilirsin. Bu benim sorunum değil. Senin sorunun. Şimdi rahat bırak beni.
Gideceğim. Ama bil ki
Yeter. Uzatma. Arkadaşımın yeterince canını sıktın. Sen hep aynı şeyi yapıyorsun. Ne zaman fırsatını bulsan arkadaşımın ağzına geleni söylüyorsun. O senin için elinden geleni yaptı. Davanı üstlendi ve size ek süre aldı. Ama bu senin umurunda bile değil sanki. Yerinde bir erkek olsaydı arkadaşım sana ağzının payını vermekte tereddüt etmezdi. Şimdi lütfen arkadaşlarını al ve buradan git.
Arkadaşın kalleş biri, gerçek bu. Her şeyin farkındayız. İlk günden beri Dhaani'yi aptal yerine koydu.
Bence buna ihtiyaç yok. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan gidin buradan.
bu iblisle konuşmanın anlamı yok.
Sen ne?
Kardeş lütfen sana yalvarıyoruz. İzin ver hakimi görelim. Lütfen anla bizi. Zor durumda olmasak ısrar etmezdik.
Bıraksan ölür müsün?
Hey siz, size diyorum.
Hakime...
Hadi hemen gidin buradan. Şimdi gidin. Hadi gidin, gidin.
Ama
Hadi. Sizi bir daha burada görmeyeyim. Yoksa polis çağırmak zorunda kalırım, anladın mı? Hadi gidin buradan, daha fazla kalabalık etmeyin, gidin.
Gidiyoruz. Biz de burada dikilip yalvarmaya meraklı değiliz. Gel Dhaani, olanları unutmuş olamazsın.
ama
Gidelim buradan. Gel Dhaani.
Ne zaman karşıma çıksa beni deli etmeyi başarıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.